Şu benim ceketimi alabilir misin? Tamam. Ağır değil o ya, sadece yer teşkil ediyor. Burada geniş bir alan var. Bahçe var, avlu var. Orada ortada bir heykel var. Çevrede,
Papazın şeyi gibi.
evet, orada kilise var.
Yerleşke
Evet, bu konuşan da herhalde papaz.
Telefonu asıl konuştu kaldırsa da.
Abi bir şey olmaz abi.
Başka bir
Bizden başka kimse gelmiyor. Araba dinlenmeye gitti şimdi. Hiçbir şey olmaz. O konuda rahat olun. Araba Aha, hiçbir şey olmaz. Çok var öyle ya.
Katolik mi?
Ee, Katolikler de var içerisinde.
Hmm.
Ee, aynı zamanda e, şeyler de var. Protestanlar da var.
Protestanlar var.
Çünkü bugün bugün enteresan bu ay bütün e, Hristiyanlığın aynı şeye denk geliyor.
Evet. Bir daha birleşti nokta.
Birleşti. Hepsi birleşiyormuş bu ay.
Anladım, tamam, tamam.
Hepsi birleşiyormuş.
Bir buçuk saat.
Çünkü şeyde e, yirmi üç e, yirmi üç Nisan'dı. yirmi yirmi üç Nisan arasıydı e, Ortodoksların.
Evet.
Katoliklerinki farklıydı ama bunların da hicri takvim gibi döne döne aynı şeye denk getirmişler.
Evet.
Tarihe denk.
Evet,
Easter Day. Evet, biz de biz de gidelim.
arkasından mı yürüyeceğiz?
Zaten normalde gidiyoruz. Normalde önümüz diyoruz. Perşembe ya.